Geçin geçin, bu tarafa da geçin.
Sağlık Bakanlığı tarafından Kütahya'ya gönderilen bilgisayarlı tomografi cihazının açılışı Kütahya Valisi Şerif Yılmaz tarafından yapıldı. Sağlık hizmetlerinin kalitesinin arttırılabilmesi için konusunda deneyimli ve uzman hekim kadrosu ile birlikte cihaz ve altyapının da sağlam olması gerektiğini ifade eden Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Operatör Doktor Mithat Ekici, hepimizin malumu olan tomografi cihazları önceden sadece büyük şehirlerde olur ve hatta bu illerde bile çekim için aylarca beklenmek zorunda kalınırdı. Hali hazırda İngiltere gibi ülkelerde durum böyleyken sağlıkta dönüşümle birlikte bu sorunlar ülkemizde azaltılmaya başladı. Hastanemizde de daha öncesinde hizmet alımı yolu ile tomografi cihazımız vardı. Fakat bu hizmet alımı bizim için önemli bir maliyet kalemi oluşturmaktaydı. Bakanlığımız tarafından tahsis edilen 2 adet tomografi cihazı bu hastanemizde ve Simav'da hizmete girmiştir. Bu cihazların ilimize kazandırılmasında desteklerini esirgemeyen Sayın Valimize ve milletvekillerimize teşekkürlerimi sunarım dedi.
Sadece bununla değil, nükleer tıp cihazı aldık. Yine bakanlık bize 800 milyar lira değerinde bir nükleer tıp cihazı verdi. Yakında inşallah bunu da beraberce, sizlerle beraberce açma gururunu inşallah duyacağız. Cekollu röntgen cihazımız var, Simav'a aldık. Bilgisayarlı renkli Doppler cihazımız var, Evliya Çelebi'ye aldık. 16 tane hemodiyaliz cihazı, bunlar hep bakanlıktan aldığımız cihazlar, gelen cihazlar. Ve toplam biz bakanlıktan 2,5 trilyon üzerinde cihaz aldık şu son 3-4 ay içerisinde. Bunlar bakanlıktan bize gönderilen cihazlar. Ayrıca yine teknik anlamda elektronik cihazlar aldık. Mesela defibrilatörler, endoskopik üroloji seti, kapalı ürolojik ameliyatların yapılabilmesi, genel cerrahide laparoskopik ameliyatların yapılabilmesi, operatif histeroskopi, kadın doğumu böyle bir cihazı yok, bunları aldık. Ve çoksa göz yönüyle çok cihazlar aldık. Ve şu anda ihale aşamasında olan cihazlarımız var. Bunları hepsini tamamladığımız zaman tamamı 336 tane cihazı kamu hastanelerine Kütahya iline kazandırmış oluyoruz. Ve bunların toplam tutarı da 5 trilyon 353 milyar 956 milyon lira eski parayla. 2,5 trilyon civarında da bakanlıktan geldi. Dolayısıyla biz aşağı yukarı 8 trilyona yakın cihaz kazandırmışız bu 4-5 ay içerisinde.
Daha sonra söz alan Vali Şerif Yılmaz konuşmasında şunları ifade etti. Türkiye'nin sağlık gündemi yıllarca tartışıldı ama bugün çok şükür geldiğimiz nokta itibariyle Avrupa standartlarında beklediğimiz ve özlediğimiz tabloyu yakalamaya çalışıyoruz.
Ve ben yakaladığımızı da ümit ediyorum. Türkiye'de sağlıkta geldiğimiz noktayı tüm kamuoyunun bilmesi lazım. Sağlıkta Dönüşüm Programı projesiyle birlikte bugün en ücra köşelere varıncaya kadar 1000-1500 kişilik ilçelerimizin bile bizden uzman doktor istediği duruma geldik. Artık hastalarımızı durumlarına göre Türkiye'nin her yerine ambulans, helikopter ve uçaklarla ulaştırma şansımız var. Türkiye'nin neresinde boş yatak ve uzmanı varsa oraya götürme imkanımız var. Biraz önce genel sekreterimiz de ifade etti. Artık yeni yapılan hastanelerimizde 1, 2 ve 3'er kişilik odalarda ve 5 yıldızlı otel standardında refakatçilerin de hastanın beraberinde insanca kalabileceği düzenlemeler yapılıyor. Artık dünya ölçeğinde sağlık hizmetlerinin sunumunda örnek gösterilen bir ülke konumuna geldik. Bugün düne kadar Ankara ve İstanbul'da bulunan ve 6 ay sonraya sıra alınabilen cihazların yerine çok şükür ilimizde hastalarımıza hizmet verebilecek cihazlarla, tomografi ve MR'larla rahatlıkla çekilebiliyor dedi.
Bildiğiniz gibi sağlıkla ilgili Türkiye'nin gündemi devamlı tartışıldı, yıllarca tartışıldı. Ama bugün çok şükür geldiğimiz nokta itibariyle belki çoğu zaman Avrupa standartlarında beklediğimiz ve özlediğimiz tabloyu yakalamaya çalıştık. Ve yakaladığımızı da ümit ediyorum.